Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizi Öf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte e, yatağımız var arkadaşlar.
Ben Mehmet.
Üçüncü bölümü Gökyüzü Kale Savaşları. Ahmet var. E, Ahmet başlattı önceden. İlk başta konuşamadım. Ahmet'e duyuru yapmıştım arkadaşlar. Ahmet'in kanalı ile ilgili. Onu izleyin.
Altta linki var.
Aynen. Linki koymuştum.
Başladık mı Mehmet?
Duyuru yapmışım ha. Ben eşyaları alıyorum. Facecam'li arkadaşlar bu arada. Ee, gördüğünüz gibi facecam'li. Ara sıra bakacağım arkadaşlar. Şimdi bakamıyorum. Bazenleri böyle elim çarpıyor. Onun için çok üzgünüm. Onun için böyle yapacağım. Sen hazırlanıyor musun yoksa?
Hazırlanıyorum ben.
Ben de hazırlanıyorum. Ben yatağımı kapamayacağım. Direkt gideceğim Ahmet'e. Ahmet ama her an oklayabilir. Ok sonsuz, onu sana söyleyeyim. Ahmet çok sevdi bizim videoyu Eren'le çektiğimiz. Vurulmaz oldum artık. O vuruyor ya. Çakıyorum bir tane, gideceğim. Oha dibi, oha oha. Lan vurma. Ne olur. Ne olur abi. Abi vurma. Lan. Ahmet ne combo yaptın sen? Düştü.
Allah belanı ya. Çabuk çabuk çabuk.
Ben senin yerinde olsam ok alırdım.
Bekle.
Lan Allah düşüyordum var ya. Baksana Ahmet. Lan ben burada gevezelik yapacağım. Bir de bir bug oluyormuş, düşüyormuş var ya, ne alır. Lan. Dur lan, ye çabuk. Allah vuracak. Lan işte. En iyisi ben korumalı yol yapayım. Ya da tepeden yapacağım. Ahmet bittin. Ahmet sen bittin. Ne? Ahmet oklamıyorsa ha? Oklayamıyor musun? Arkadaşlar vuramıyor sanırım. Vur Ahmet. Vuramıyor musun Ahmet? Ah Ahmet. Burada Ahmet. Oha vurdu lan. Fıda.
Hayır.
Allah vuramıyorum. Vurdum. Yes düştü.
Ah. Bekle Mehmet. Hemen eşyalarımı alayım.
Bir hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Derlemişim ben. Hadi yukarıdan öyle bir combo atlayacağım ki Ahmet sana göreceksin. Kaç dakika? üç dakika lan, hemen bitmesin. Lan bitmesin hemen. Şu Ahmet'e dikkat edin arkadaşlar.
Lan dur dur. Daha kıyafetimi giymedim.
Tamam ben biraz vuracak mıyız? Vuramadık. Vuracak mıyız? Tepeden vurmaya böyle atmaya çalışıyorum artık. Vurdum lan. Böyle yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Miyav miyav Ahmet vursana. Miyav miyav Ahmet vur. Lan.
Oh.
Golden Apple yemem lazım arkadaşlar. Çünkü canım bayağı azalmıştı. Dayanacaksın Mehmet. Onu yatağını kırman lazım. Oh. Oh, yatağını kıracağım senin. Oh, oh. Lan. Gel Ahmet. Şu arkadaşlar göreceksiniz şimdi. Baba baba baba. Eğlen dövüşüyorum ve düştü. Dının. Bak kafamı çıkarayım bari. Ne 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 ne. Ne ne ne. Allah!
Oh.
Ana düşünemedim lan, bana yol yapacak. Bana gelecek, hızlı ol. Arkadaşlar tek yapacağım şey.
Aşağıda kaldım.
He? Yatağını mı kırdın?
Aşağıda kaldım.
Yatağını mı kırdın?
Hayır. Aşağı düştüm. Ne yapacağım?
Yo yatağın. Böyle ben seni nasıl öldüreceğimi biliyorum.
Öldürme.
Lan öldürüp gel. Arkadaşlar sorun oldu, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar sorun şey Ahmet. Daha doğrusu bende de bug varmış. Arkadaşlar facecam şöyle hemen kaldıralım. Burada durmasın ya, şu aşağıda dursun.
Ah.
Ahmet'in kanalında duyuru yaptım arkadaşlar. Ahmet'in kanalından abone olun. Ahmet de linkini koydu Ahmet'in kanalında. Hilo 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 Allah. Ahmet. Arkadaşlar bir sürpriz yapacağım Ahmet'e. <laughs> Kırayım ya.
Hayır, yatağımı kırdı.
Kırayım ya. Kırılıyor. Kırıldı, kırılacak. Kırıldı mı? Allah. Önüme işte. Git. Git. <laughs> Kırayım Ahmet. Arkadaşlar bekle.
Kırma ya. Çabuk bitmesin.
Oo.
Lan. Lan vuramıyorum. Lan nerede? Vurma Ahmet, vurma. Vurursan ölürüm, bir canım var. Lan Ahmet vurma. Vurma Ahmet. Ah. Ahmet ölürsen ben kazanıyorum. Ahmet vurma Ahmet. Ahmet ana düştüm lan. Ahmet sana bir hareket yapacağım. Lütfen beni izleyin. Merhaba. Oh, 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 öleceğim. Hayır. Hayır geldi. Onu düşürmem lazım. Dur bekle arkadaşlar. Ahmet muhtemelen orayı kıracaktır. Hemen şöyle. Lan bu kıracaktım tam. Lan vuruyor. Hack mi açtın oğlum sen? Lan hackerim. Lan vuramıyorum. Lan düştü. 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 Ha, yes. Yes be. Gördünüz arkadaşlar yani. Ahmet aşağıda kaldı. Neredesin? Ahmet sana selam söylemeye geliyorum. Allah.
Bekle, yanına geliyorum. Burada blok var.
Gel Ahmet. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. sekiz dakika olmuş.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ben de bitireyim. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olmayı unutmayın. Ahmet'in kanalı e, duyuruda vardı zaten. Oradan yapabilirsiniz. Güzel bir videoydu. Ahmet havadan yollar yaptım falan yaptım. Ahmet öldü. Ahmet'e o yapıp yatağını kırdık. Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, ikinci bölümde e, beraber bizden oynamak iste bizden hatta bu videoyu çekmek isteyen varsa yorumlara yazsın. Ee, neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Aşağı atlayarak oyun bitti. Bitireyim mi?
Çok güzeldi, bitir. Bitirdik.
Arkadaşlar hadi bitirdim. dokuz.